Konya'dan herkese merhaba. yirmi dört Ekim bin dokuz yüz doksan yedi akşamı saat on sekizde, İpek Turizm'e ait otuz dört YON otuz dört plakalı otobüs, Kayseri'den Kuşadası'na gitmek üzere dört personel ve on yedi yolcusuyla hareket etti. Yol üzerinden de yirmi dokuz yolcu alan otobüs, saat yirmi iki otuzda Karapınar-Ereğli Karayolu'nun yirmi birinci kilometresine geldiğinde, otobüs şoförü Muammer Çiçekyurt, karşı yönden gelen tankerin kendi şeridinde olduğunu görünce selektör yaptı fakat faydası olmadı. Çiçekyurt, kazadan kurtulmak için otobüsü sol şeride sürdü fakat, tanker sürücüsü birden direksiyonu sağa kırınca, otobüsün yakıt deposunun olduğu bölüme çarptı. Araçların alev almasıyla büyük bir yangın çıktı ve ne yazık ki otobüsteki kırk altı kişi olay yerinde can verdi. altmış üç D R dokuz yüz doksan beş plakalı tankerin sürücüsü Mehmet Ceylan'la yardımcısının da öldüğü kazada, sadece iki yolcu ile otobüs şoförü ve yedek şoför kurtuldu. Kaza mahalline trafik kurbanları anıtı yapıldı ve ölenlerin adına birer fidan dikildi.